Salam Mereç. Can Mereç Hanım, ince biz Kamil Zeynal'ın komandası olarak Kamil Zeynal'ı size gönderdi. Çok Dostumuz Asaf var. Onun teşebbüsüyle o yardımla çeşitli. Hava koşusu olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun size. Çok sağ olun. Buyurun ol. bazı. Allah razı olsun. Çok sağ Adal, al. Allah, ol. Buyurun, Allah razı çok Allah. Allah, Allah, ol. Allah, çok Hala olsun. olsun. Allah yani, razı olsun. bizim de meksedimiz oluşu. Gelme Sağ olun. Biz komandası yardımla geçmiş. Bütün Ukrayna'da ilgi aradı kardeşimiz yaşıyor. Onun vasıtasıyla o baba yasakları onlar size gönderdiler. Çok sağ olun. Allah hoşunuz olsun. Ağırı Çok sağ olun. Sağ olun. Gelin Allah hanım. Geç yes. sen. Tamam biz Kamil Zeynal'ın komandası olarak yardımlar size. Kamil Zeynal'ın. Bizim Ukrayna... Bir yardım ise Kamil Zeynal'ı gönderip dostumuz. Onun komandası olarak merak Bizim Ukrayna'da. Kamil alın komandası olarak size yardım etmiş. Bir de ben geçmiş. Allah razı olsun.

Tamamdır. Çamlı, çamlı. Çitkəçi Çamlı. Çamlı Zəminəsi komandaları olaraq biz olarak, bu yardımları istə ola göndərsə Çamlı gencadaşları asayət getdi o da qara. Bəyəcək lazımdır. Bəzəkləyə olsunu. Sağ ol, çox sağ ol, çox sağ ol. Sağ ol, çox sağ ol. Bizə tərəfə baş. Biz Çamlı Zəminəsi komandası olaraq ancaq bu yardımları istə Çamlıya göndəririk, qardaş. Əbəzəklər sizin üçün gətirəcək. Sağ ol, çox sağ ol. Bəzək oldu. Sağ ol, Allah hamınıza uğurlar, sağ olun. Sağ ol, çox sağ ol. tabi Çamizeyn Alası Komandası olarak bu yardımlar size Çamiz evet. kardeş gönderdik. Evet. Allah razı olsun. Allah razı Çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok sağ Allah razı olsun. olsun. Allah. biz Çamizeyn Alın Komandası olarak sizə ərzaq gətmiş. Oy, ayılar bu gid balalar. Çamiz qardaşa olsun. Çok sağ Allah razı olsun Allah Allah bir balasını saklasın. Allah Allah bütün yaxşı dostlar sağ olsun dəstək bu yardım Allah razı olsun. Allah Sağ Sağ ol.